Haftanın son işlem gününden mutlu günler sevgili izleyiciler. Bu da gündeme gelmeliye hoş geldiniz. Evet, e, gündeme geçmeden önce e, dün Murat Bey bir çağrı yapmıştı ve e, kocaman ailemiz aslında e, dün biraz daha büyüdü. E, bir sürü e, yeni izleyicimiz, yeni abonemiz oldu. Yeni gelenlere hoş geldin demek istiyorum. Çok teşekkür ediyorum diyeyim. E, ondan sonra gündeme geçelim. Murat Bey de karşımıza başlayalım o zaman. Merhaba Murat Bey.
Merhabalar, ben de yeni gelen dostlara hoş geldiniz diyorum. Umarım umduklarını bulurlar. İşlerine yarayacak bilgileri, yani yatırımlarını veya gelirlerini koruyabilecek bilgileri buradan edinebilirler. Mutlu oluruz.
Evet. Peki gündeme geçecek olursak e, dolar T L bu sabah itibariyle yirmi sekiz yetmiş birden işlem görmeye başladı. E, bu da e, T L dolar karşısında yılbaşından beri yaklaşık yüzde otuz beş değer kaybı demek. E, Euro'da da yükseliş devam ediyor. otuz bir on dört. E, altın da yükseliyor. Onun da e, altının da onsu bin dokuz yüz seksen beş dolara çıktı. Diğer taraftan e, Merkez Bankası Kasım ayı e, piyasa katılımcı anketi açıklandı. Kısa vadeli dış borcumuz açıklandı. E, yine oldukça yoğun bir e, veri var. Bir de Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı'nın bir açıklaması var. E, birazcık da onu konuşuruz diyorum. E, dilerseniz piyasa katılımcı anketiyle başlayalım Murat Bey. İşte çok konuşuldu. E, kim bu e, katılımcılar denildi. E, uzun süre tartışılıyordu. Sonra değişim oldu içinde. E, değişiklikler yapıldı. E, katılımcılar değişti. Peki katılımcılar değiştikten sonra acaba bir değişiklik var mı ona bakalım. E, iki bin yirmi üç yılı sonu için dolar T L beklentisi bir önceki anket döneminde e, otuz lira beş kuruştu. Şimdi bu dönemde de otuz liraya düşmüş. Yani çok ciddi çalışmışlar. Gerçekten beş kuruşluk bir indirime gitmişler. E, diğer taraftan e, yıl sonu tüketici enflasyonu beklentisi de bir önceki dönemde yüzde altmış sekiz nokta sıfır bir iken e, bu anket döneminde de yüzde altmış yedi nokta yirmi üç olmuş. E, peki bundan öncekilerden şikayet ediyorduk. Peki yeni katılımcıları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani ciddiye almayarak değerlendiriyorum. Bir kere bunlar TÜİK bazlı enflasyonla ilgili, yani resmi enflasyonla ilgili tahmin yapıyorlar. Resmi enflasyonla ilgili tahmin edilebilecek bir şey yoktur. Sızdırılan bilgi vardır. Gerçek enflasyonu işte ENAG hesap ediyor ki onu zaten aşağı yukarı resmi enflasyon iki katı kadar olduğunu biliyoruz. Gerçek enflasyonu hesap etseler ciddiye alırdım ama TÜİK'in enflasyonunu tahmin etmek mümkün değildir. Adamların canının ne isteyeceğini ben de bilmem, sen de bilmezsin veya ne emir geleceğini. O ancak içeriden sızdırılan bir bilgidir. E, tüyodur yani. Yani çok üzerinde konuşmaya gerek yok Ebru. Kimsenin de ciddiye aldığı yok zaten.
Evet. Peki enflasyon rakamları öyle de peki kur için de mi aynı şeyi düşünüyorsunuz? Yani beş kuruşluk bir indirime gitmişler. E, dolar da şu anda yirmi sekiz yetmiş bir seviyesinde görünüyor. Hani yıl sonuna kadar gerçekten böyle dirayetle otuzu savunacaklar mı?
Şimdi Ebru biliyorsun bunu yıllardır yapıyorlar. Yıllardır yaptıkları için kur baskılanmış vaziyette. Kur baskılandığı için de enflasyon arttığı halde kurlar artmıyor ve dış ticaret açığı veriyoruz muazzam miktarda. Buna bağlı olarak da bir cari açık veriyoruz. Dolayısıyla sen kurları baskılarsın. İstersen kurları sabit kur rejimine geçer, sabit de tutarsın. Enflasyon her ne olursa olsun ama sonucunda ne olur? Bir döviz krizine girersin, patlarsın. Bu Türkiye'de daha önce defalarca yaşanmış bir şey. Şimdi e, Mehmet Şimşek ilk geldiği zaman rasyonel politikalara geçeceğiz demişti. En rasyonel politika kurların enflasyon oranında artmasına izin vermektir. Yani kontrol edeceksen enflasyonu kontrol edeceksin. Bak Avrupa, Amerika nasıl yaptı? Enflasyonu kontrol edersen kurlar zaten otomatikman kontrol edilmiş olur. Yani sen e, belki kurlarda üç beş ince ayar yapman gerekir ama e, kurları kontrol ederek enflasyon kontrol edemezsin zaten. Yani böyle, böyle bir dünya yok. Ters bir ilişki var. E, ya dertleri tabii enflasyonu kontrol etmek değil. Çünkü enflasyonu kontrol ettikleri zaman bir sürü firma batacak. E, devlet de, yani kurları kontrol etmek istiyorsan devletin kemer sıkması lazım. Devletin kemer sıkmaya niyeti yoksa enflasyonu kontrol edemez. Bunu, bu ilişkiyi defalarca anlattık. Vatandaşa kemer sıktırarak nispi olarak yavaşlatmayı hayal ediyorlar. O da olmaz. Niye olmayacağını da defalarca anlattık. Oradaki ilişkiyi de yanlış kurguluyorlar. Yani vatandaş tüketemezse fiyatlar düşer. Hayır efendim, vatandaş tüketemezse üretici bakar ki satamıyor. E, kurlar düşük, ihraç da edemiyor. Çünkü ihracat şeyi diyor. Üretici daha az üretip daha yüksek fiyata satarak karlılığını korumaya çalışır. Çünkü üretici Hilal Ahmer adına üretim yapmıyor. Kar etmek için üretim yapıyor. Kar edebilmesi için de maliyetlerin üzerinde bir fiyatla satması, satabilmesi lazım. E şimdi bütün maliyetler yükselmiş. Adam kar edemiyorsa zararına niye üretim yapsın? Bu çok kısa bir dönem için belki olur ama e, yoksa sermayesi bir de iflas eder. E, bu sefer de kalanlar zam yaparak e, şey yapar.
Evet.
Yani senin vatandaşa kemer sıktırman, talebi daraltman sadece ve sadece e, üreticileri zora sokar, fiyatları da yukarı çeker. Burada e, kemer sıkması gereken devlettir. Devlet kemerini sıkacak, daha az harcayacak ki daha az para bassın. Piyasaya daha az para sürsün ve enflasyon artmasın. Orada bir e, kemer sıkma görmediğim müddetçe ben enflasyonla mücadelede ciddi bir iş yapıldığını düşünmemeli.
Evet.
Düşünmediğim zaman da bu öngördükleri rakamların hepsine güler geçerim.
Evet. Peki gelelim yeni rekorumuza. Keşke gerçekten hani iyi bir şeylerin rekorunu buradan paylaşabilsek ama öyle olmuyor. E, kısa vadeli e, dış, dış borç e, tarihi zirvede e, orijinal vadesine bakılmaksızın vadesine bir yıl ya da daha az kalmış kısa vadeli dış borç e, stoğumuz Eylül sonu itibariyle Murat Bey iki yüz on bir milyar dolar olmuş. iki yüz on bir milyar dolar gerçekten çok ciddi bir rakam. Diğer taraftan e, işte yabancı yatırımcı beklerken bir de içerideki yabancı yatırımcı bile gidiyor. Bu iki yüz on bir milyar doları biz nasıl ödeyeceğiz ya da ödeyebilecek miyiz? Ödeyemezsek başımıza neler gelir?
E, ödeyemezsen moratoryum ilan edersin. Ben iflas ettim dersin. Alacaklılarla oturursun. İşte yeni borç yapılandırmasına falan filan girersin. Tabii bu feci bir olay. Türkiye bunu bin dokuz yüz elli sekizde Menderes iktidarında yaşadı. Ondan evvel Osmanlı İmparatorluğu zamanında Abdülhamit iflas etmişti. bin sekiz yüz seksen bir Muharrem Kararnamesiyle ülkenin bütün gelirleri, bütün önemli kritik gelirleri Düyun-u Umumiye'ye terk edilmişti. Biz bu coğrafyada iki defa bu deneyimi yaşadık. İkisi de çok büyük toplumsal acılara ve e, kargaşaya neden oldu. E, dolayısıyla bu hiçbirimizin isteyeceği bir şey değil. Şimdi bak, Türkiye gibi ülkelerde e, en büyük sorun e, döviz ve altınla olan borçlarındır. İç borçlar önemli değil. İç borçlar çünkü T L basar ödersin. Bu enflasyon yaratır, ekonomik sorunlar yaratır ama ödememe krizi olmaz. Dış borçta ise dolar basamayacağın için, dolar basmaya kalkarsan e, savaş ilanı demektir bu. E, bunu geçmişte Saddam'ın falan yaptığı söyleniyor. E, o başka bir olay. Dolar basamazsan, dolar da kazanamazsan ödeyemezsin. Şimdi bak, kısa vadeli dış borcumuzun e, yanında bizim devamlı verdiğimiz bir cari açığımız var yani. Cari açık vermişiz, döviz açığımız var. Artı içeride dövize bağlı veya döviz cinsinden ödemelerimiz var. Şimdi bunların hepsini biriktirip bir arada düşündüğün zaman gerçekten çok muazzam bir e, döviz ihtiyacımız var ve sistem her an kilitlenebilir. Yani Mehmet Şimşek'le Gaye Hanım zaten e, cansiperhane sistem kilitlenmesin diye uğraşıyorlar ama olmuyor. Yani çünkü siyaset e, olabilecek şeyleri de olmaz hale getiriyor. İşte bırak dışarıdan para gelmesini, içerideki para da dışarıya çıkıyor. Bu sadece şeyde değil, gayrimenkulde de böyle, birçok alanda böyle. Türkiye hem sermaye hem insan kaybediyor. Yani Türkiye nitelikli insanlarını ve birikmiş sermayesini kaybediyor. Niye? Umutsuzluk yüzünden. Bu da siyasi bir olay, iktisadi bir olay değil.
Neticede her iktisadi olay bir politikanın sonucunda ortaya çıkar. Türkiye gerçekten e, zor durumda. Normal şartlar altında Merkez Bankası kasasında işte belli bir dönem ithalatı sürdürebilecek ve belli bir dönem e, kısa vadeli borcu çevirebilecek e, net rezervinin olması lazım. E, biz eksideyiz. Bu da başka bir vahim durum. Yani bunu ben biliyorum, sen biliyorsun, herkes biliyor.
Evet. Evet. Peki politika e, demişken bir politikacıya geçelim o zaman. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı e, bir açıklama yaptı. Asgari ücret e, on bir bin dört yüz iki lira olduğunu da söylüyor. Bunun üzerine de şöyle bir açıklama yapıyor. E, bu kapsamda ülkemizde aşırı yoksulluk ve e, açlık sınırı içinde yaşayan kişi bulunmamaktadır diyor.
E tabii yani adamlar kuru ekmek, su bulduğun zaman aç değilsin diyorsan, e, açlık, bunu aşırı yoksulluk sayıyorsa, e, açlıktan kastettiği buysa doğru, kuru ekmek su bulamayan yok ülkede. Ama ya Allah aşkına yirmi birinci yüzyılda Türkiye gibi büyük ve oldukça zengin kaynaklara sahip bir ülkedeyiz. Üstelik bu ülke tarım ülkesi. Sen insanımızı e, kuru ekmek suya talim ettirmeyi ben onları aç bırakmıyorum diye yorumlarsan adama gülerler. E, ama bizim memlekette nedense gülmüyorlar, oy veriyorlar. O da bir tercih meselesi. E, şimdi şunu söyleyeyim, e, Türkiye'de asgari ücret epeydir açlık sınırının altında. Bir evde dört kişi çalışırsa yoksulluk sınırına ulaşabiliyor. Bak geçemiyor.
Evet.
Bu e, bence bir yönetim için utanılacak bir şeydir. Yani imkanları bu kadar geniş, bu kadar önemli bir coğrafyada olan bir ülkede insanını aç bir ilaç yok yoksul bırakmak, buna da ya sorun yok işte e, demek e, yani körlüktür. Başka bir şey demiyorum. Bunu inanarak söylüyorsa e, hakikaten körlüktür.
Evet.
İnanmadan işte politik olsun diyorsa ayıptır ya yani. Bir de bunun yanında emekliler var. Onları hiç söylemiyorum bile.
Evet. yedi bin beş yüz lirayı değil mi? Evet, gerçekten e, Bakan Bey'e, Vedat Bey'e gerçekten on bir bin dört yüz iki lira verip bir ay boyunca yaşamasını bir e, denemesi gerekirse acaba ne yapar acaba diye merak ediyorum.
Tabii.
Bir günde mi harcar, otuz güne mi böler, nasıl har- Söylenecek çok şey var da işte bazen söyleyeceklerimize devam edebilmek adına söyleyemiyorsunuz.
Çok üzülür. Ayakkabı yani, yani dediğim gibi bunu bunu e, vatandaşımız görecek. E, muhtemelen arkadaş istediği ayakkabıyı ya da karısının istediği çantayı alamadığı için çok üzülecektir on bir bin beş yüz liraya geçinmişse.
Ama tabii Türkiye'de elitlerin böyle dertleri yok. Onların bir sürü yerden gelir olduğu için e, asgari ücret şu olmuş, emekli maaşı bu olmuş. E, bak, emekli milletvekilleri beşer bin lira aldı başka bir iş yapmadıkları için. Ama çiftçi kayıt sisteminde olanlar ya da emekli maaşı yetmediği için e, çalışanlar beşer bin lira alamadı. Bu açık adaletsizliği bile savunabiliyor arkadaşlar. Yani, e, sözün bittiği noktadayız hep.
Evet, gerçekten öyle. Sözün bittiği noktadayız deyip sözü de bugünlük böyle bitirelim o zaman. Yarın görüşmek üzere diyelim. Herkese hoşça kalın.
Hoşçakalın.